Bu iş böyle olmaz aslanım. Sefil olduk hepimiz. Gül orada, çocuklar orada. Kaç gündür sıcak bir çay bile içemedik. Babanızın başını bekleyeceğiz diye. Koskoca adam enişte. Beklemesin o da. Ne bileyim aslanım. Tövbe. Uçkuruna sahip olamıyor mu bu artık? Kadına zaafı var enişte. Olamaz. Şöyle bir makas alıp yüzüne güldü ve bitti. Allahı yazık. Tövbe. Seks kraliçesi oldu başımıza çocuk derdinde bunların işte. Çocuk yapıp mirastan payını arttıracak aşağılık kadın. Aha, ah. o yengeç yok mu o yengeç? Hep o veriyor bu akılları. Hap hap derken öldürecekler adamı. <laughs> Mahsus Ardan alıyor bak hazırlanamadı. Aklı sıra bizi önden yollayacak bu yanık. Baba. Tuvalette. Ne var? Adam gözünü yıkıyor. Kaç saat sürdü bu? Allah Allah! Hesap mı vereceğiz size? Kurulmuşlar oraya jandarma gibi. Jandarmalık değil bu Sultan Hanım. Babamızın sağlığı önemli bizim için. Ha, biz düşünmüyoruz sanki babanızın sağlığını. İyi artık be! Utanmasanız aramıza girip yatacaksınız be! Nereden belli düşündüğün? Öldürüyordunuz adamı az kalsın. Hadi hadi! Yeter! Sıkıldım! Aa, burama geldi artık be! Al çocuklarını yalla hadi! Aa, kimin evinden kimi kovuyorsun sen bakayım? Bırak abla Yolarım valla senin o saçını başını Hadi yol bakayım Abla uyur başına Ne bağırıyorsunuz yine sabah sabah Aman baksana şu kızına Zorla bağırtıyor insanı Rahat durun Dede günaydın <laughs> Günaydın kızım Günaydın dede Günaydın Karın bizi evden kovuyor baba Olur mu öyle şey canım burası senin de evin kızım Şaka yapıyordu şaka Şaka ha. değil valla kovdum Aa nedir bu be Esir mi oldum kendi evimde Çocukları vıcır vıcır bir yandan o bir yandan Duyuyor musun baba Şaka yapıyor şaka <laughs> Sen ne dikilip duruyorsun orada bostan korkuluğu gibi iblis Saat yediye geliyor Gitsene işinin başına Seni bekliyoruz baba Neyi bekliyorsunuz benim Çocuk muyum ben Giyinip geleceğim Hadi. Onların derdi başka canım Seninle beni yalnız bırakmamak hmm. Tövbe ya Rabbi Ha şunu bileydin Bıraktığımız anda saçıyorsun zehirini çünkü yılan gibi Sensin yılan Evet Rahat durun dedim. İyi günler. İyi günler. Kadın aileyi parçaladı. Ne mikroptur? Asıl mikrop yengeç aslanım yengeç. O veriyor bu taktikleri. Çekil bir yere dirin şunu be abi. Kırın ağzını bunu bir güzel şerefsizim. Mahkemelik oluruz Adem abi değer mi? İşler de aksadı aslanım. Nedim yok, ağzım yok. Tek başıma kaldım. Yetişemiyorum müşteriye. Ya biz ne diyelim bakkal efendi? Karımız yok. Çocuklar perişan. Bekar kaldık. Koy bakayım avantalarımı şuraya. Avanta mı? Dün de verdik ya. Ne var? Yarın da vereceksin. İki çocuk okutuyoruz bu zamanda aslan. Kolay mı? Kofrette hmm. taze tazeymiş. Çıtır çıtır. Baba bak. Kızların yanında daha açık konuşamıyorum. Uzak dur o kadından. Allah aşkına. Merak etmeyin kızım. Çok şükür aklım başımda. Çocuk muyum? Düzeninizi bozmayın benim yüzümden. Bunlar da perişan oldu bak. Derslerini çalışamıyorlar. Sen bizi düşünme baba. Senin sağlığın bizim için daha önemli. Türkan Hanım'dan da randevu alacağım bugün sana. Bir görsün seni. İstemez. Yok bir şeyim çok şükür. Doktor parasını vereceğiz şimdi durup dururken. Sen karışma onun parasına. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler. Aa, baba. Cafer. Günaydın işte. Günaydın. Oh maşallah babacım. İyi gördüm seni bugün. <laughs> Öpeyim. Aslan gibi maşallah. O oh, seni böyle gördüm ya babacım. Kızım özlediniz mi babanızı? Geçmiş olsun Halil Bey. Sağ ol. Olayı duyduk çok üzüldük. Ne olayı? Hadi olmuş ya bir şey kalp krizi gibi. Olan biten bir şey yok. Laf çıkarmayın. Siz mi söylüyorsunuz bunları? Anam. Olur mu öyle şey babacım? Adem ne uyduruyorsun aslanım sen de böyle şeyleri işkembeden? Tövbe. Sen ne gülüyorsun orada İblis? Koşsana işinin başına. Hadi. Asıl koşasın. Artmasana şu adama. İlla söylemesi mi lazım? Ah babacığım. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Kim babam? babam? Baba bak ne dedi? Kim babam dedi baba? Bana bak. Koparı verim o dilini senin. Cimbom yok burada. Söyle bakayım. Kanarya, kanarya, sarı sarı kanarya, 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 sarı cimbabam, sarı. Cimbabam. Dedenler geldi. <tınır> Buyurun. Soğan kokmuş her taraf. Yemek pişiriyor biri. Fasulye kız fasulye. Bayılırım mübareğin kokusuna. Mm, midem bulandı. Midem mi bulandı? Hayrola kız. Bak enişte ne diyor. Nadam. Hoş geldin babacığım. Hoş bulduk. Öpün anneannenizin elini bakayım hadi. Aman aman istemez. Öpmesinler. Anneannesi falan da değilim ben onların. Haydi annemim. Ne var tatlı dilli söyle. Senin seçim propagandasındaki şarkını unutmamış babacığım. <laughs> Akıllı şey. Çok müşterisi var bunun enişte. Satılık kuşumuz yok bizim burada Hüseyin. Aman başka kuşu yok sanki. Ne söylüyorsun sen de be abi? <laughs> hadi zaten geç kaldık. Bekliyor mu bizi Türkan <laughs> ana? Bekliyor babacığım. Kimse yok. Sizin randevunuz. Buyurun. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk hanımefendi. Geciktik biraz kusura bakmayın. Markete mal geldi. Bakmayız, bakmayız. Geçmiş olsun. Sağ olun hanımefendi. Ne oldu yine? Bir şey olduğu yok canım... Bunların kuruntusu... Turp gibi maşallah... Sana sormadılar Hüseyin... Sana da sormadılar canım... Hemen ne azarlıyorsun adamı? Burada doktor kime sorarsa o cevap verecek Sultan Hanım... Hasta babam... Öyle mi hanımefendi? Senden mi öğreneceğiz bunları? Öyle öğreneceksin... Yok benim bir şeyim çok şükür... E, hasta hasta değil laf çıkartmayın... Bakacağız Halil efendi... Öyle ezbere olmaz... Kızının anlattıklarına göre var bir şeyler... Gül soyunsun belden üstünü yatır oraya babanı. Gel baba. Buyur babacığım. Geleyim bir yardıma enişte. İstemez istemez. Yok yok yasak zaten. Bak babacığım vah Bir deri bir kemik kalmış. Atma aslanım. Valla bademle besliyoruz biz onu. Öldüler öldüler. Adamı benden soğutmak için ne lazım gelirse yaptılar Allah'ın cezaları. Laf isteme şimdi Sultan Hanım muayenehanedeyiz. Hadi söyle bakayım ne söyleyeceksen be. Evet, burada da mı kavga? Şişirmeyin doktor hanımın kafasını. Gelmeyeyim oraya. Kız yeri mi şimdi burası? Dışarıda konuşun ne konuşacaksanız. Yok bir şey, enişte yok. Yapmayın bunu Gül. Ayıp oluyor Türkan hanıma. Yat babacığım sen yat. Durup durup laf sokuşturuyor yılan gibi. Sensin yılan. Aa Gül ne oluyor? Yeter. Dışarıda yapın kavganızı, başım şişti. Hastaya mı bakacağım, sizinle mi uğraşacağım? Nedir derdiniz bilmem ki. Dertlerin miras efendim miras. Eniştemi bir an önce öldür. Aa, bak terbiyesiz yengece. Kim miras derdinde acaba? Allah Allah. Nereden düştün bu mikropların yuvasına? Şşş. Mikrop sana benzer adi kadın. Herkes biliyor abinle beraber ne numaralar çevirdiğini. Sensin adi be. Ağzını bozma aslanım. Bak yoksa fena olur ha. He ne olurmuş? Ne? Öğüt. Kırın boynuzunuzu iblis. ben de daha ölmedim. paylaşamıyorsunuz siz.